Merhabalar arkadaşlar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bu güzel botumuzun yapılışını yapacağız arkadaşlar. Erkek çocukları için ideal siyah, kahverengi, lacivert. Kız çocukları için de pembeden kız çocuğuna gidecek renklerden de yapabilirsiniz. Yapılması çok kolay. Önümüz kış, kış aylarında sıcacık giysinler arkadaşlar. Ayaklarından çıkartmasınlar. Yapılması çok kolay. E, taban, tabanım e, yirmi dokuz otuz numara arkadaşlar. Benim tabanım İstanbul taban yirmi dokuz otuz numara. Şöyle bir ipim var arkadaşlar. Foggy diye bir ip. Ben bunu ihraç fazlası almıştım. Şöyle kalınlığı, kalın ip olarak kullandım arkadaşlar. Sizler de patik iplerinden yapabilirsiniz. İstediğiniz renklerde. İki tane tığ kullandım arkadaşlar. Bir adet de makasım var. E, tığım taban tığlaması kullanacağım bu tığımla. Tabanımı tığlayacağım yani. iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Ee, üst modelini yaparken de üç numara tığ kullanacağım arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı, zil butonuna basıp aktif hale getirip o güzel beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Tabanımı aldım. Tabanım İstanbul taban. Ee, şuradan sayalım arkadaşlar. Şuradan itibaren etrafını saydım. kırk üç tane delik var arkadaşlar. Şimdi tabanımı alıyorum. Topuk kısmından, orta kısmından battım. Başlıyorum. Hemen geçirdim arkadaşlar. Bir kere geçirdim ve tekrar aynı yere ikinci tabanımı, şey trabzanımı yaptım. Battım. Üçüncüyü batıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle söyleyeyim ben. Burada orta kısmına bir tane, bir tane batıyorum. E, yanlarına birer tane daha batıyorum. Yani üç tanesine üçlü batıyorum arkadaşlar. Şimdi orta kısmına battım üçlü. Şuraya batacağım üçlü. Diğer tarafları ikili yapacağım arkadaşlar. Buranın üçüne üçlü batıp diğerlere ikili batıyorum. Şimdi yanındaki trabzana, şey yanındaki deliğe ikili battım. Şimdi burada üç, üçlü battım. Yani şurada dolanıp gelip şuraya da üçlü batacağım arkadaşlar. Şimdi yanındaki deliğe ikili batıyorum.
İkili olarak devam ediyoruz. Bu şekilde, yani şu şuraya kadar ikili batıyoruz. Evet arkadaşlar, şu e, ayağımızın alt tarafına gelen şuraya tekli batıyoruz. Buraya tekli batalım. Tekrar bakın arkadaşlar, tekli battım. Sonra ikili olarak burun kısmına kadar devam ediyoruz. İkili batarak devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burun kısmına tekrar e, burada tekrar burun kısmında orta kısımda üç tane batmışım, yanındakine üç tane batmışım ve bu taraftakine de üç tane batmışım arkadaşlar. Burun e, burun kısmında da şuraya, şuraya ve şuraya, şu üçüne üçlü batıyoruz. Diğer tarafları ikili batıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar yapıp döneyim ben. Evet arkadaşlar, burun kısmına geldim. Buraya kadar ikili battım. Şimdi şu orta kısım ile beraber yanındakine üçlü batıyoruz. iki ve üçlü battım. Tekrar ortaya üçlü batıyorum. Yanındakine üçlü battım arkadaşlar. Ee, burası olmadı. Burayı ikili batalım. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Burası orta oluyor. Evet, böyle yapalım. Tekrar ortaya üçlü, üçlü battım arkadaşlar. Bu şekilde yanındakine ikili olarak devam ediyorum arkadaşlar. Fazla sıktırmayın, gevşek de bırakmayın. Pardon, ikili batıyorduk. İkili batıyorum.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şuraya gelesiye kadar ikili batalım. Evet arkadaşlar, buraya karşısına tekrar tekli batıyoruz. Burada tekli batalım. Tekrar yanındaki deliğe ikili batıyoruz. İkili batarak devam ediyoruz arkadaşlar. Topuk kısmına gelesiye kadar burada topuk kısmında, orta kısımda üçlü batmıştık. Yanına üçlü batmıştık ve şuraya gelesiye kadar ikili batıyorum. Burada üçlü batıyorum. Buraya kadar yapıp döneyim ben. Evet arkadaşlar, geldim. Gösterdiğim yere tekrar üçlü batıyorum. Bakın arkadaşlar, kasma falan yapmadı. Ne sıkı ne gevşek şekilde, normal bir şekilde yaptım ve başladığım noktanın tepesine batarak kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Tekrar iki zincir çekiyorum ve her zincirin arasına trabzan, ikili trabzan tekniği ile devam ediyorum arkadaşlar. Bakın, zincirlerin arasına batarak trabzan yapıyorum. Bu şekilde etrafını her zincirin arasına batarak ikili trabzan tekniğiyle devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Bakın bu şekilde olacak. Her zincirin arasına trabzan, ikili trabzan tekniğiyle devam edelim. Bu şekilde etrafını dolanıp başladığım noktaya kadar gelip döneceğim arkadaşlar. Sizler de yapalım, yapın. Evet arkadaşlar, etrafını dolandım. İkili trabzan tekniğiyle başladığım noktaya geldim ve birleştiriyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Tekrar üç zincir çektim. Bu tığımı bırakıyorum. Hepsini taban tığlamamı ve trabzanımı iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığımı kullandım ve şimdi üç numara tığımı alıyorum. Şimdi başını doladım. Şu ön kısımdan trabzanın arasından geçirdim.
İkili trabzan tekniğiyle geçirdim arkadaşlar. Tekrar tığımı doladım. Yanındaki trabzanın arasına battım arkadaşlar. Bu şekilde değil de arkadan diğer taraftan geçirdim. Arkadan battım. İkili trabzan yaptım. Tekrar tığın başına doladım. Ön kısımdan alıyorum. Bakın tığımı doladım. Ön kısımdan bu şekilde alıyorum. Geçirdim. İkili trabzan olarak yaptım. Tekrar tığın başına doladım. Arka kısımdan bu şekilde geçirdim. Evet arkadaşlar, bir önden bir arkadan, bir önden bir arkadan modelimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız teknik bu. Bir önden, şimdi arkadan aldım, geçirdim. Evet arkadaşlar, bakın trabzanın arasından geçiriyorum, diğer taraftan çıkarıyorum. Burası bu şekilde ön ve tığın başına doladım. Arka taraftan bu şekilde geçirdim. Bir önden bir arkadan modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda bu şekilde dolanıp buraya kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak e, sıramı dolandım, geldim, tamamladım sıramı arkadaşlar. Son olarak başladığım noktaya birleştiriyorum kaydırma tekniğiyle. Tekrar ikinci sıramıza geçiyorum. Model koyduğumuz ikinci sıraya iki üst zincirimi çektim arkadaşlar. Önüme ön kısımdan ilmek almıştık. Orası geldi. Şimdi bir önden bir arkadan modelimizi tekrar yapmaya devam ediyoruz. İkinci sıramızdayız arkadaşlar. Şimdi ön kısımdan yaptık ve arkadan ilmeğimi aldım. İki kere de geçirdim. Tekrar tığın başına doladım. Ön kısımdan aldım, geçirdim. Yine aynı sistem ile devam ediyorum arkadaşlar. Çocuklarımızın ayakları üşümesin arkadaşlar. Yapıp yapıp giydirin. E, satıp evinize katkıda da bulunabilirsiniz. Ben satıyorum. Eşime katkıda bulunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar çocuklarıma da yapıp giydiriyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Bir önden bir arkadan devam edelim arkadaşlar. Şimdi E, ikinci sıramızı yapıyoruz. İkinci sırayı dolanıp üçüncü sırada bakın şu şekilde sayabilirsiniz. bir, iki, üç sıra gitmişim. Sonra dördüncü sırada burun kısmını esmeye başlamışım arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramız bu. Tekrar bir sıra daha gideceğim. Üçüncü sıramızı gideyim. Dördüncü sırada burada burun kısmında buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Üçüncü sırayı ördüm. Dördüncüyü örerek geldim. Burun kısmına geldim şimdi arkadaşlar. Şurada orta kısımda üçlü yapmıştık. Kenarlarda da üçlü yapmıştık. Şurada tığın başına doladım. Önden aldığım ilmeklerin ilmeklerden şimdi esme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Şu şuradan şurası orta kısmı, şu üç ilmeğimizi alıyoruz. Ön kısımlardan aldım. Bir kere geçirdim. Tığımda iki tane ilmek var. Tekrar tığın başına doladım. İkinci ön kısımdan ilmeğimi aldım. Bir kere geçirdim. Üç tane ilmek olacak. Tekrar tığın başına doladım. Üçüncü ilmeğimizi ön kısımdan aldım. Bir kere geçirdim. Evet arkadaşlar, toplamda dört tane ilmek olacak. Şimdi hepsini beraber geçirdim. Bu şekilde e, burun kısmından esme işlemi yapıyoruz. Tekrar tığın başına doladım. Arka ilmeğimizi alarak ve bir ve iki kere de geçirdim arkadaşlar. Tekrar ön kısımdan, arka kısımdan, bir önden bir arkadan alarak örgümüze devam ediyoruz. Bu şekilde topuk kısmına gelesiye kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya topuk başladığım noktaya gelesiye kadar örüp döneyim arkadaşlar. Topuk kısmına geldim arkadaşlar. Başladığım noktada tığımı geçirdim. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Tekrar üç zincirimi çekiyorum. Ön kısımdan alıyorum ilmeğimi, geçirdim iki kere de tekrar bir önden Bir arkadan sıramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bu şekilde modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Bu şekilde burun kısmına kadar örüyoruz. Videomuzun uzamaması adına aynı sistem ile burun kısmına kadar örüp döneyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burun kısmına geldim. Tekrar şurada esme işlemi yapmıştım. <clears throat> üç tane. Onun yanındaki ilmekten arkadan almıyorum, önden aldım. Tekrar yanındaki ilmekten ön kısımdan aldım. Bir kere geçirdim arkadaşlar. Tekrar tığın başına doladım. Üçünü birlikte geçirdiğim ilmeğimizi alıyorum. Bir kere geçirdim. Tığımda üç tane ilmek var. Tekrar yanındaki ön kısımdan aldığım ilmeği alıyorum. Bir kere geçirdim. Tığımda dört tane ilmek oluyor arkadaşlar ve hepsini beraber geçiriyorum. Bu şekilde esme işlemi yaptım. Tekrar arkadan aldım. Ön önden aldım ilmeğimi. Bir arkadan bir önden devam ediyorum. Yine aynı şekilde topuk kısmına kadar örüyorum. Sonra dolanıp tekrar esme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde esme işlemlerimizi sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane, yani yedi kere dolanacağız. yedi kere esme işlemi yapacağız arkadaşlar. yedi tane esme işlemini yapıp döneyim ben bu şekilde. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane esme işlemimi yapayım. Şu bilek kısmına gelesiye kadar döneceğim. Bilek kısmında görüşelim arkadaşlar. Sizler de benim ile birlikte yapın. Evet arkadaşlar, yedi tane esme işlemimi yaptım. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi topuk kısmına geldim. Bilek kısmını yapıyoruz. Şimdi burayı toparlıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Şuradaki önden aldığım ilmeğin dibine battım.
İki kere de geçirdim arkadaşlar. Tekrar bir iki ilmek olacak. Tekrar önden aldığım ilmeğin dibine battım. İki kere de geçirdim. Aynı şekilde tığımın başına doladım. Bir iki önden aldığım ilmeğin dibine battım. İki kere de geçirdim arkadaşlar. Bu şekilde bilek kısmını toparlıyoruz. Tekrar bir iki ilmek bırakıyorum. Önden aldığım ilmeğin dibine batıyorum. Bu şekilde etrafını dolanıp topuk kısmına kadar geliyorum arkadaşlar. Şuraya geldiğimde de göstereyim. Aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Oraya kadar yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, esme işlemi yaptığım yere geldim. Aynı şekilde burada iki tane ilmek bırakıyoruz. Önden aldığım ilmeğin dibine battım. Ve burası esme işlemi yaptığım yer. Tekrar bir iki ilmek bırakıyorum. Tığın başına doladım. Esme işlemi yaptım. Burada üç tanesini beraber almıştım. Onun dibine batıyorum. İki kere de geçirdim. Tekrar tığın başına doladım. üç tane esme işlemi yapmıştık. Onun dibine batıyorum. İki kere de geçirdim arkadaşlar. Tekrar tığın başına doladım. bir ve iki önden aldığım ilmeğin dibine batıyorum. İki kere de geçirdim. Bakın bu şekilde, çok fazla sıkı yapmayın. Gevşek de yapmayın. bir iki battım. İki kere de geçirdim. bir ve iki ilmek kalıyor şu şekilde. Önden aldığım ilmeğin dibine batıyorum. Bu şekilde topuk e, başladığım noktaya kadar, yani topuk kısmından başlamıştık, oraya kadar örüp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topuk kısmına geldim. Başladığım noktaya buraya batıyorum ve kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincirimi çektim. Tekrar bir zincir çekmeyelim arkadaşlar. Tekrar diğer trabzanın arasına batıyorum. Kaydırma tekniğiyle etrafına sık gideceğiz arkadaşlar. Tekrar battım. Gevşek ve yapıyorum biraz. Çok gevşek yapmayın, bol olur. Çok da sıkı yapmayın. Ee, çocuğun bilek kısmından geçmez arkadaşlar. Bakın bu şekilde battım. Şöyle gevşek bir şekilde, çok gevşek de yapmıyoruz. Battım. Kaydırma tekniğiyle bakın bu şekilde olacak.
Yani bunun etrafını bu şekilde e, güzel ve şık durması için bu şekilde yapıyorum ben. Yapmaya da bilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Trabzanın arasına battım ve kaydırma tekniğiyle geçirdim. Tekrar batıyorum. İlmeğimi aldım. Gevşek bir şekilde geçirdim. Çok gevşek bırakmıyoruz. Bu şekilde etrafını dolanıyoruz arkadaşlar. Ee, başladığım noktaya kadar bu şekilde devam edelim. Her trabzanın arasında bu teknik ile çalışalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitmiştir. Bir zincirimi çektim. Makasım ile kesiyorum. Evet arkadaşlar, kestiğim ipimizi arkaya gizliyoruz. Bu şekilde gizledim ve tekrar kalan ipimizi makasımız ile keselim. Botlarımız bitmiştir arkadaşlar. Bakın, çok kolay. Sizler de çocuklarınıza yapıp giydirebilirsiniz. Bu kenarlarına pompon da yapabilirsiniz veya buraya kız çocuklarına süsler de yapabilirsiniz istediğiniz şekilde. Ben sade olmasını tercih ettim. Tercih sizin arkadaşlar. Bakın, botlarımız bitmiştir. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.